Tekne Ahmet Şükrü Bey'e dokunuyor, midesi bulanıyor. Sana da çimler alerji yapıyor. Şimdi nasıl yapacağız?
Bir de bu kir gibi olanlar da alerji yapıyor.
Şimdi bir saniye lütfen rica ediyorum, bir karışmayın. Nevin'cim yerine oturur musun tatlım?
Benden özür dileyecek, o zaman oturacağım.
Kime
Özür
Kim, Ahmet
diyor?
dileyecek. Evet, benden özür dileyecek.
Şükrü Bey mi?
Neyle ilgili
Sanatçı kimliğimle
Neyle ilgili?
özür dileyecek?
ilgili bazı eleştiriler yaptı.
Neyle ilgili?
TRT'ye çıktığımı söyledi. Ben TRT'ye hayatta çıkmadım.
Bir dakika.
TRT Çocuk'ta çocuklar 6 soru sordu,
Evet, hayatta.
Söylüyor cevap.
6'sını da bilemedi dedi.
Hayır, hayır. Ya iki üniversite bitirmiş çocuk, ya iki üniversite bitirmiş birisi ya üzerinden prim yapmasınlar ya.
Onun mu özür dilesin? Anladım.
Türk halkı yemez lütfen.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bir dakika.
Cevap hakkım yok mu benim hiç?
Yemez yani.
Bir nefes, bir dakika.
Lütfen. Benim gibi zeki olun, benim gibi çıkın karşıma.
Bir cevap
Ay
Lütfen.
hakkım yok mu?
bazen... Nevin'cim dur. İki üniversite bitirmiş insan da çocuklara sorulan sorularda takılabiliyor, biliyor musun?
Hayır, takılmam.
Olabilir canım bu.
Yalan söylüyor, katılmadım.
Kaç üniversite bitirmiş
Ben cevap hakkım var.
Yalan söylüyor. Hayır, hayat.
insanlar yarışma programlarında ilk 3 soruda elenip gidenler var.
Evet.
Ya bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim?
Bırakın bunları şeye dökmeyin.
Bence de dökmesinler. Benim üzerimden prim yapmaya çalışmayın.
Dökmeyin.
Ben cevap vereyim mi? Hep
Zaten çok... Ben daha yukarıya çıkıyorum çünkü Türk halkı
Konuşamayacaksınız. Bugün Nevin'in konuşma günü anlaşıldı.
Peki.
benden özür dileyecek. Yoksa hayatta yanına oturmam. Özür dileyecek benden.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi?
Beni her erkek taşıyamaz dedim, uyardım onları.
Dur bir dinleyelim bakalım.
Ama fırsat vermiyorsun ki konuşsun adam.
Dur bir dinleyelim.
Nevin bir dur, sana bugün ne oldu? Ne yedirdiniz?
Onlar beni var.
Ne içirdiniz?
Hayır, ben kendimdeyim, onlar beni bu duruma sokuyorlar.
Ne yedirdiniz?
Anlatabiliyor muyum?
Dur bir dinleyelim.
Yalan söylemeyin ya. Hayatta en nefret ettiğim şey.
Evet. Tamam. Dileyecek diyor Ahmet Şükrü Bey. Ne
Tamam,
Ben şimdi
diyorsunuz?
dilesin.
cevap vereyim mi? Özürü bir kenara bıraktık. Gel çıkarsan sen TRT Çocuk'ta ne diyeceksin?
Çıkmazsam sen ne yapacaksın?
Ben ismimi soyadımı değiştiririm.
Çıkmazsam sen ne yapacaksın? Onu söyle bana.
Sen ne yapacaksın?
Çıkmazsa sen, ben güveniyorum, açın bakın. Yok.
Ben yalan konuşmam. O yalan bende yok.
Yok çünkü ya.
Onu geçeceksin sen.
Yalan söylüyorsunuz Ahmet Şükrü Bey.
Yalan mı söylüyorum?
Yaşınız da var ama yalan söylemeyin lütfen.
Peki o görüntüleri bulduralım bakalım.
Hadi onu bulun yayın et.
Ya ben katılmadım hayatımda böyle bir yarışmaya ya.
Bulun.
Bir şey de
6 sorunun bir tanesini bilemedin
Tamam,
ispatlamak zorunda değilim size
ya.
niye bunu tartışıyorsunuz onu anlamadım.
ayrıca. Niye tartışıyorsunuz?
Ha gece geç vakit açtım televizyonda ne var diye.
Sizin amacınız ne? Ne için geldiniz buraya? Beni sürekli eleştiri bombardımanı tutmak için geldiyseniz Türk halkı benden yana, sizden yana değil. Bunu bilin yani. Şu anda izliyorlar beni. Onlara kokulu öpücükler gönderiyorum.
Ya Türk halkı
Koku.
Hayatta böyle erkeklerle işim olmaz.
senden yana güzel anlatıyorsun, şov yapıyorsun.
Size sesleniyorum, sevmem. Hayatta böyle erkeklerle işim olmaz benim. Anlatabiliyor muyum?
Güzel şov yapıyorsun da ikide bir.
Yanıma bile yaklaşamazlar. Bak yanıma bile yaklaşamıyor. Anladınız mı?
Yanına mı?
Hayatta olmaz. Kesinlikle. Bir kere ben onuru, her kadın onuru edinmekten hoşlanır. Eleştirilmekten değil. Siz daha bir kadının psikolojisinden anlamıyorsunuz. Çıkmışsınız evlilik programına katılmaya.
Peki.
Psikolojinden ya. Psikolojimden anlamıyorsun. Uzman mıyım ben ya? Uzman mıyım anlayayım?
Ama hayat tecrübeniz de olmalı. Bir kadının nasıl davranması gerektiğini biliyor olmalısınız.
Sen iki üniversite bitirmişsin. Ben okuma yazmayı askerde öğrendim Ali Okulu'nda.
Evet.
Belli zaten.
Evet, belli.
İki üniversite bitirdin. Peki dünya güneşin etrafında kaç dereceyi kaç açıyla dönüyor? Söyle bakayım bana gel. İki üniversite okudun.
Bir şey söyleyeyim mi size?
Söyle bakayım. Söyle bak kaç derece?
Bakın Ahmet Şükrü Bey, ben hayatımda sizin gibi erkekleri çok tanıdım. Anlatabiliyor
Güzel konuş.
Güzel konuş. Hadi
Ben de ilk
Olabilirsiniz ama ben sizin gibileri
oturun, güzel
defa görüyorum.
çok gördüm. Bir kadının üzerinden prim sağlamaya çalışan erkekleri çok
güzel konuş.
Ya ikide bir, iki üniversite, iki üniversite, iki üniversite.
gördüm. Yalan söylemek hakikaten, bakın yalan söylemek
Bu da yayın orada, bende yalan yok.
çok çirkindir. Bak o da yalan söyledi, o da yalan söyledi.
Şimdi şov yapıyorsun. Bak şimdi burada şov yap.
Şova ihtiyacım yok benim.
Şov yapıyorsun, şov.
Ben sanatçıyım. İhtiyacım yok benim şov yapmaya.
Hay Allah, mahkemede çözülecek bu iş.
Hayır, şimdi şov yapıyor.
Tamam artık
Şov yapmaya
O yayın
şunu bir kenara bırakalım şu
ihtiyacım yok. Beni
gerçekten var.
meseleyi.
zaten sevenlerim var.
Ben hayali konuşmadım. Şaka söylesem
Tamam bakın bulabilirsiniz çıkart. Ama
Of of.
yani ya.
siz ne yapacaksınız?
Of of.
Siz bu hale getirdiniz tartışma ortamını.
Antre.
Bakın her teknede de gerdi beni, burada da gerdi.
Bu ne ya? Nevin bir nefes al, nefes.
Of.
Bir dur. Ne oldun bugün?
Ben de anlamıyorum ki.
Şimdi onlar beni eleştirdiler, ben mi suçlusu oldum Seda abla?
Hayatım susturdu mu onları?
Deminden beri beni yalancılıkla itham ediyorlar, suçlusu ben mi oldum? Lütfen.
Kızın
Ben hemşerim, ben de
Bakın
dengesini bozdunuz kızın,
yalan.
ben bu programda sizi sevdiğim için varım.
tamam.
Kimse için değilim. Anlatabiliyor muyum? Ama bu şekilde bana sanatçı kimliği saldırıda bulunmaya devam edilirse ben de ona göre tedbir almak zorunda kalacağım.
E sen çıktığın bilemediğin şeyi inkar edersen ben eyvallah mı diyeceğim sana?
Beni hayatta hiçbir erkek beni yalancılıkla itham edemez.
Hayır, hayır, hayır.
Eyvallah mı diyeceğim yani?
Yalancı olduğumu söyle, yalancılıkla
Yusuf bir karışma.
Çıkan sensin, bilemeyen sensin, inkar
itham edemezsiniz beni.
Hayır.
Tamam.
eden sensin. Sen de buradasın, ben de buradayım.
Bakın ortama ne kadar geldiniz farkında mısınız? Sayenizde ortam gerildi. Beni bu kadar mutsuz etmeye hakkınız yok ya.
Ya şov yapma üstümden, oturmuşum buraya,
Ben evet.
Ya rekor kırdın, nefes almadan konuştun ya bugün.
iki üniversite bitirdim. Yok şunu bitirdim.
Rekor kırdın.
Savaşçı olmanın özelliği diyebiliriz buna.
Savaşçı mı?
Anlatabiliyor muyum? Savaşçı kadınların özelliğidir bu. Kimseyi ezdirmemek.
Sen Amazon kızı mısın ormanlardaki?
Evet, Amazon olabilirim. Amazon'un Türkiye versiyonu da diyorlar bana.
Ha, Türkiye versiyonu.
Evet.
Peki karar anı başlasın.
Ama ne ya?
Of.
Ya bir dakika. Gerildim yani lütfen.
Of.
Evet, karar alacağız Ahmet Şükrü Bey ve Nevin. Bakalım ne karar verecekler.
Ya ben saygılıyım insanlara.
Ben şöyle söyleyeyim bakın. Ben TRT Çocuk'ta hayatım boyunca hiçbir şeye katılmadım.
Sen benim adıma çıkmadın mı? Çıkmadın.
Tövbe.
Lütfen.
Estağfurullah tabii.
Boşuna hayali yemin
Beni bak en sonunda bunu
Annelerinizi
ediyor ya.
söyletiyorsunuz.
karıştırmayın.
Bakın gerçekten
Yalan, bak hayali yemin ediyor.
Ay şu mevzuyu kapatın Ahmet Şükrü
ben kimseye bir şey kanıtlamak zorunda
Ben kapattım,
Bey.
değilim ya.
kendi açıyor.
İstemiyorum ben sizinle.
Tamam bırakın.
Hiçbir şekilde hayatım boyunca yüz yüze gelmek istemiyorum. Anladınız? Lütfen. Beni şu anda bile mutsuz ettiniz, ömür boyu da mutsuz edersiniz sizin gibi erkekler.
Şimdi de
Olmaz.
Halbuki ne güzel talip gelmiştin
ben konuşayım ya. Ben
İstemiyorum ben.
Nevin.
konuşayım ya.
Ha ben istemiyorum sizinle muhatap olmak. Muhatabım değilsiniz. Bekir Bey de muhatabım değil, siz de değilsiniz.
Şimdi bir şey konuşacağım. Ben
Sizin gibi erkekleri de buradan gönderme yapıyorum. Hep hayatları boyunca sizin gibi erkekler hep bizim gibi kadınları üzmüşlerdir ve
bir şey konuşacağım. Dinle. Hep
Peki
değerlerini
anlatıyor kendi kendine.
Nevin'cim
bilmemişlerdir.
Hep
karar olumsuz anlaşıldı. Şöyle alalım sizi.
Evet aynen.
Bu ne ya?
Gel. Buyurun Ahmet Şükrü Bey.
Of yoruldum ya.
Evet, zor bir gün oldu Ahmet Şükrü Bey.
Çıkmış kendi kendine.
Olsun.